Merhaba, ben Burçin Hoca. Bu videoda 8. sınıf matematik konularından koordinat sistemini işleyeceğiz. Hadi gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar tanımımız şu şekilde. İki sayı doğrusunun sıfır noktasında birbirleriyle dik kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi diyoruz. Bakın arkadaşlar, iki sayı doğrusu, biri yatay, biri dikey arkadaşlar. Şu sıfır noktasında, yani O noktasında arkadaşlar kesişmesi, dik kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi diyoruz. Sayı doğrularının kesişim noktasına başlangıç noktası, yani orijin. Arkadaşlar şu kesişikleri noktaya başlangıç noktası, yani orijin noktası diyoruz. Yatay sayı doğrusuna x ekseni, bakın şu yatay x ekseni, diğer adı arkadaşlar apsis eksenidir. Dikey sayı doğrusuna da y ekseni diyoruz. Bakın buna y ekseni diyoruz. Yani buna da ordinat ekseni diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Koordinat sisteminde bir noktanın yerini belirtmek istendiğinde, örneğin A, x virgül y noktasındaki sıralı ikiliden birincisi x ekseninden, ikincisi ise y ekseninden seçilir diyor arkadaşlar. Evet, noktanın yerini bulurken birinci bileşen arkadaşlar x'i gösteriyor. İkinci bileşen de y'yi gösterir. Arkadaşlar eksenler koordinat sistemini 4 bölgeye ayırıyor arkadaşlar. Bakın buraya birinci bölge, buraya ikinci bölge, buraya üçüncü bölge, buraya da dördüncü bölge diyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci bölgede bakın x'ler pozitiftir arkadaşlar. Y'ler de pozitiftir arkadaşlar. İkisi de pozitif. İkinci bölgeye bakalım arkadaşlar. Bakın x'ler arkadaşlar bu sefer negatif. Yani birinci yazılanlar negatif. Y'ler arkadaşlar pozitiftir. İkinci yazılan y'ler de pozitif. Üçüncü bölgede arkadaşlar bakın x'ler negatif ve y'ler de negatiftir. İkisi de negatiftir. Ve dördüncü bölgede x'ler bakın pozitif. Yani birinci yazılanlar pozitif. Y'ler ise arkadaşlar ikinci yazılanlar da negatiftir. Evet, hadi örneklere geçelim. Aşağıdaki noktaların yerlerini koordinat sisteminde gösteriniz diyor arkadaşlar. Şimdi birinciye bakalım. A 2'ye 1 noktası. Arkadaşlar birinci yazılan neyi gösteriyordu? X'i. İkinci yazılan da Y'yi gösteriyordu. O halde X'te 2'yi alacağım arkadaşlar. O nedir? O şurasıdır arkadaşlar. Y'de de neyi alacağım? 1'i alacağım. O da arkadaşlar şurasıdır. Bu iki noktayı arkadaşlar kesiştiriyorum. Kesiştikleri nokta işte A noktasının yeridir arkadaşlar. Evet, A noktası burada. Şimdi B'ye bakalım. X'te kaç arkadaşlar?
X'de eksi 1 değil mi? Evet, o halde X'de eksi 1 noktasını aldım. Y'de kaç arkadaşlar? 4. Y'de de 4 noktasını alıyorum. Ve ikisini kesiştiriyorum. Evet, B noktasının yeri burasıdır. Ve C'ye bakalım arkadaşlar. X'te eksi 2 bakın. Y'de de eksi 3. Evet, X'te eksi 2 neresi? Şurası. Y'de eksi 3 neresi arkadaşlar? O da şurası. Evet, ikisini kesiştiriyorum. Evet, kestikleri yer burası. O halde C noktası da burasıdır arkadaşlar. Ve en son 5'e 0. Arkadaşlar bakın bu sefer bileşenlerden biri 0 arkadaşlar. Y'si 0. X'i kaç arkadaşlar? 5. O halde bu nokta arkadaşlar X'in 5 olduğu yerdedir arkadaşlar. X'in 5 olduğu yer nerede? Burada. Bakın bu noktanın arkadaşlar Y'si gerçekten de 0'dır arkadaşlar. Evet, X'in 5 olduğu yerde, o halde Ç noktası da buradadır. Evet, devam edelim. Örnek. A noktasının koordinatları 3,1 ise aşağıdaki noktaların koordinatlarını yazınız diyor arkadaşlar. A noktası nerede arkadaşlar? Burada bakın. Koordinatları 3,1'miş. Yani X'te 3, Y'de 1'miş arkadaşlar. Peki buna göre koordinat eksenleri nerededir arkadaşlar? Şu A 3'e 1 ise koordinat eksenlerini çizmemiz lazım. Şimdi X'te 3 almış arkadaşlar. O halde sola doğru 3 gidiyorum. 1, 2, 3. Y'de de 1 almış arkadaşlar. 1 de aşağı gidiyorum. Evet arkadaşlar, orijin noktası yani başlangıç noktası buradadır. O halde şöyle çizecek olursam. Evet. Eksenler arkadaşlar bu şekilde olmalı. Evet, eksenler bu şekilde olsun ki şunları da yazalım. X ekseni, Y ekseni. Bakın arkadaşlar şurası 1. Şurası 2. Burası 3. Evet, X'i 3. Y'si de arkadaşlar bakın şurası 1. Evet, Y'si de 1. Evet, gerçekten A 3'e 1 olur. Şimdi aşağıdaki noktaların koordinatlarını bulalım. Evet, B noktasına bakalım arkadaşlar. Bakın X'i kaçtır burası? Eksi 1. Y'si kaç arkadaşlar? 1.
O halde B noktasının koordinatları nelerdir? Eksi 1'e artı 1. Ve C'ye bakalım arkadaşlar. X'i 1, Y'si kaç arkadaşlar? Burası da 2 olduğu için C'nin koordinatları da arkadaşlar 1'e 2'dir. Şimdi Ç'ye bakıyorum. Arkadaşlar Ç tam orijin noktasında arkadaşlar. O halde koordinatları nedir? 0'a 0'dır. Ve D noktasına bakalım arkadaşlar. Bakın X'i 2, Y'si kaç arkadaşlar? Şurası eksi 1. Şurası eksi 2. O evet, D noktası da 2 ile eksi 2'nin kesiştiği yerde bulunuyor. O halde koordinatları 2'ye eksi 2'dir. Evet, gelin bir iki tane de beceri temelli soru çözelim arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki koordinat sistemi üzerinde verilen A ve B noktalarını köşe kabul eden ABCD dikdörtgeni veriliyor. Evet, şu ABCD dikdörtgeni verilmiş. ABCD dikdörtgenin alanı 24 birim kare olduğuna göre D noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üzerinde verdiği bakın şu A ve B noktaları var arkadaşlar. Bunların şu y eksenini kestiği yerler ne arkadaşlar? Bakın şurası 5 noktası. Şurası ne arkadaşlar? Burası da eksi 3 noktası. Peki şuradan 5'ten eksi 3'e kadar kaç birimdir arkadaşlar? Yani A'dan B'ye kadar kaç birimdir? 8 birimdir değil mi? Evet, burası 8 birim. Ya alanı da 24 ise arkadaşlar 8 ile neyi çarparsam 24 yapar. O halde bakın şu dikdörtgenin kısa kenarı 3 birim olur. Evet, buna göre gelin D noktasının koordinatlarını bulalım. Bakın burası da kaç birim arkadaşlar? 3 birim. Peki şurası ne arkadaşlar? Burası x'i eksi 2'de kestiği için arkadaşlar burası eksi 2 noktası. Peki eksi 2'den 3 birim sola gelirsem arkadaşlar hangi noktaya ulaşırım? Burası da ne olur? Eksi 5 noktası olur. Bu arada arkadaşlar burası eksi 5 ise burası da nedir? Eksi 5'e eksi 3 noktasıdır arkadaşlar. D noktasının koordinatları o halde eksi 5'e x ekseninde eksi 5'i kesiyor. Y'de de arkadaşlar eksi 3'ü kesiyor. O halde koordinatları eksi 5'e eksi 3'tür. Yani cevap B şıkkı.
Evet, diğer beceri temelli sorumuza bakalım. Kareli kağıt üzerine verilen haritanın -3'e 2 noktasındaki yelkenli gemide bulunan define avcıları haritada belirtilen A ve B noktalarına ulaşmak istemektedirler. Buna göre A noktasının apsisi ile B noktasının ordinatının toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, haritadaki arkadaşlar yelkenlinin koordinatları neymiş arkadaşlar? -3'e 2. Şimdi ne yapmam lazım arkadaşlar? Koordinat sistemini nerede olduğunu bulmam lazım arkadaşlar. Bu -3'e 2 noktasındaymış arkadaşlar. O halde ne yapacağım? 3 birim sağa doğru gideceğim. 1, 2, 3 gittim. 2 birim de aşağı ineceğim. Evet, orijin buradaymış arkadaşlar. Şöyle eksenleri çizecek olursak. Evet, gerçekten de bakın burası -1. Burası -2. Evet, burası -3. Evet, x bileşeni -3. Y'si de arkadaşlar burası 1. Burası da 2. Evet, -3'e 2 noktasında oluyor. Evet, koordinat sistemimiz bu şekildedir. Şimdi gelin A ve B noktalarının koordinatlarını bulalım. Arkadaşlar burası 1. Tabi şunu da yazalım gelin. Burası x ekseniydi. Burası y ekseniydi. Evet, x'te arkadaşlar A kaçı kesiyor? 2 noktasını. Y'de peki burası -1. Burası da -2. Evet, Y'de de arkadaşlar -2'yi kesiyor. O halde A'nın koordinatları nelerdir arkadaşlar? Şuraya yazalım. A'nın koordinatları 2'ye -2. Şimdi B'nin koordinatlarına bakalım. X'te arkadaşlar bakın burası 3. Burası 4. Evet arkadaşlar X'te 4'ü kesiyor. Y'de arkadaşlar kaçı kesiyor? 1'i kesiyor. O halde B'nin koordinatları da neymiş arkadaşlar? 4'e 1'miş. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? Buna göre A noktasının apsisi. Apsis neydi arkadaşlar? X ekseni kestiği noktaydı. Evet, şurası arkadaşlar A'da 2'ye alacağım. Apsis bu. B noktasının ordinatı. O da arkadaşlar şudur. O da Y ekseni kestiği yerdir arkadaşlar. Orada da şunu alıyorum.
Evet, 2 ile 1'i toplamını soruyor. Evet, 2 ile 1'i toplarsam ne bulurum? 3 buluruz. Evet, cevap yine B şıkkı. Evet değerli öğrencilerim, bu konu anlatım videosunun sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.